Efendim, şehrin nabzı Konya turunu sürdürüyor. Cennet Melekleri Kreşi'ndeyiz. Kurum sahibi Rabia Hanım bizleri karşılıyor. Önce kendilerini tanıyacağız. Ardından vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız. Rabia Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz.
Hoş geldiniz Konya'ya, kurumumuza.
Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Böyle güzel bir ortama geldik, daha iyi olduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ne güzel, tabii ki. Rabia Koyuncu ben. 3 çocuk annesiyim, 20 yıllık eğitimciyim. 9 yıldır da bu meslekteyim.
Sektörde oldukça eskisiniz.
Evet, 9 yıldır bu sektördeyiz. Çok şükür artık belirli bir tecrübenin meyvelerini de alıyoruz. Artık annelerimiz gerçekten hiç arkasını dönmeden bize bırakıp gidebiliyorlar evlatlarını. Ve ilk zamanlar tabii ki ayrılığın hasreti olsa da daha sonraları aramıyorlar bile diyebilirim.
Peki çok güzel bir şey söylediniz. Aileler çocukları bize teslim ediyor dediniz. Bu önemli bir konu. Çünkü anneler çocuklarına sırtını dönüp bir bardak su almaya dahi çekinir.
Aynen öyle.
Peki ne tür hizmetler veriyoruz? Derslik sayımızı, yaş grubumuzu da konuşalım.
Tabii ki. Bizim yaş grubumuz 2-12 yaş arası. Hem kreş birimi olarak hem çocuk kulübü olarak hizmet ediyoruz. İki binamızla farklı farklı. Öncelikle eğitimden önce sevgi diyorum ben, güven diyorum. Çünkü çocuk severek geldiği zaman, aile güvendiği zaman zaten her türlü eğitimi verebiliyoruz çocuklara. Tabii ki eğitimlerimiz arasında işte İngilizce, matematik, okul öncesi derslerimiz, akıl zeka oyunlarımız, satranç, her türlü eğitimi veriyoruz. Değerler eğitimi başta olmak üzere. Ama eğer sevgi olmazsa, güven olmazsa zaten eğitimin bir anlamı kalmıyor. Okuldan ziyade kreş dediği zaman bir ana kucağı gibi hissetmek istiyor velimiz de çocuklarımız da.
Çok doğru. Kreşin ismi de dikkatimi çekti. Cennet Melekleri.
Evet.
Çocuklarımız melekler kadar masum varlıklar. Aileden sonra sizin gibi değerli kurumlarımızın, öğretmenlerimizin yanında nasıl yetiştirildikleri de çok önemli.
Evet.
Ve yine bahsettiğiniz yaş grubu zekanın geliştiği dönemler. Burada pratik de çok önemli.
Kesinlikle. Evet.
Pratik olarak baktığımızda ne tür hizmetler veriyoruz?
Şimdi atalarımız demiş ya, insan yedisinde neyse yetmişinde de odur diye. Yedisine kadar insanı insan olarak hazırlamak gerekiyor. Bizim sloganımız zaten insan olma sanatı. Özellikle insan olmayı öğretiyoruz. Nasıldır insan olmak? İşte Montessori eğitimiyle başlıyoruz. Hayatı öğretiyoruz. Hayattan sonra saygı, sevgi, sabır gibi değerler bizim için çok önemli. Ondan sonrasında artık akademik başarı gerekiyor. Akademik başarıda da her şeyi, matematiği olsun, İngilizce olsun, okul öncesi dersler olsun yine Yaşatarak, dokunarak her şeyi hayatın içinde öğretmeyi seviyoruz biz çocuklarımıza. Sosyal geziler yapıyoruz, psikolojik gelişimlerini destekliyoruz. Hayvan atölyemiz var, bahçe ekiyorlar, kendi ektikleri meyveleri, sebzeleri toplamak, bakımını yapmak, sorumluluğunu almak ayrı bir eğitim oluyor onlar için.
Çok güzel. Peki kurumumuzun fiziki şartları nelerdir? Yemek olayını da konuşalım.
Tabii ki. Yemek listelerimiz zaten velilerimize her zaman açık bir şekilde verilir ve çocuğun gelişimini sağlayacak 4 öğün yemek yenilir burada. Hem sabah kahvaltısı, ara öğün, öğlen yemeği ve ikindi kahvaltısı olmak üzere. Etlisinden sütlüsüne her şey organik olarak kendi bünyemizde yapılır. İşte açık süt alırız, yoğurdumuzu yaparız, meyveden meyve suyu yaparız. Asla hazır meyve suları kullanmıyoruz. Ne yersen osundur diye bir program var ya, sanki ona inanıyorum kesinlikle. Güzel yemeleri gerekiyor, sağlıklı yemeleri gerekiyor.
Ne kadar güzel. Çocuklarımızın gelişimi için organik beslenmeye de önem veriyoruz.
Tabii ki ketçabı bile kendi elimizde yapıyoruz.
Çok güzel, çok tebrik ediyoruz sizi bu konuda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki kurumunuz ebeveynler tarafından neden tercih ediliyor, neden tercih edilmeli özetlersek?
Neden tercih edilmeli? Eğer çocuğunun gerçekten sevgi ortamında güler yüzle, hayata sağlam adımlarla başlamasını istiyorsa bir veli, kesinlikle cennet melekleri demeliyiz.
Evet, çok güzel, çok teşekkür ederiz. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Konya'nın çocuklarına talibiz ve Konya'nın çocukları bizden sorulur diyorum. Geleceği bizden sorulur, cennet melekleri diyorum.
Rabia Hanım, çok teşekkür ederiz. Çok güzel, keyifli bir söyleşiydi. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sevgili izleyiciler, sizlerin huzurunda Rabia Hanım'a bir kez daha teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.